Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir temizlik yapacağım kızların odasıyla ikizlerin odasını arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim eski hali yeni hali. Tekrar sizlere temizleyince gösteririm. Burası ikizlerin odası. Hem de e, bu videoyu çekerken de biz altı kişiyiz arkadaşlar. dört çocuğumuz var. Eşim ben. üç artı bir de nasıl sığıyorsunuz falan diye e, bazen bana YouTube'da falan sorular soruyor. O yüzden hem onu göstereyim dedim. Bakın burası ikizlerin odası. Şöyle uzaktan çekeyim. Buraya biz ranza aldık arkadaşlar. Çocukların alanı böyle oyun alanı. Ders çalışırken falan daha rahat etsinler diye. Şöyle göstereceğim bakın. O da biraz büyük, bayağı büyük. Burada ikizlerin şöyle ders çalışma masası aldık. Bu da büyük arkadaşlar. İkisi çok rahat oturup ders çalışıyorlar burada. Kitaplık alacaktık. Odaya sığmaz çocuklar, hani böyle alan daralmasın diye kitaplıklarını almadık. Bu şekilde masanın üzerine koyuyorlar. Şurada da oğluşlarımın resimleri var. Duvara astık. Şöyle arkadaşlar bakın, şurada da bazen sıkıldıkları zaman ikisi burada televizyonlarını izliyorlar. Böyle güzel bir küçük odaları var onların. Yetiyor ikizlere. Şöyle kızların odasını da göstereyim sizlere. Burada da kızlarımın odası var. Hem temizlik yapacağım, süpürgeyi falan çıkardım. Şöyle Aleyna'nın burası dolabı arkadaşlar. Bunu video çekeceğim diye böyle dolap hazırlanmadı. Kızımın dolabı her zaman bu şekilde bakın. Düzeni de kitapları da kendi bu şekilde hazırladı. Hani video için bu kitaplık böyle hazırlanmış halde değil. Yatağını toplayacağım şimdi ben. Şöyle televizyonu var. Burada üniversiteye hazırlanacak. Burada ders çalışacaklar. Ee, sadece bilgisayar masası hakkında bir şey soracağım size. Bu oyuncu sandalyesi istiyor ama kullanışlı oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Bana fikir verirseniz eğer çok sevinirim. İşte dediğim gibi ona böyle kitaplık hazırladım. Üniversiteye hazırlanacak Allah'ın izniyle. E, gamer sandalyesi istiyor ama e, kullanışlı oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Ben şöyle salonda sandalyem vardı. Geçici olarak ona getirdim. Burada biraz çalışa dur anneciğim dedim. E, kullanan varsa, fikriniz varsa bana e, yorumlarda yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle burada da diğer kızımın yatağı var. Bakın şöyle bir kitaplıkları var onların da şöyle. Şurada süpürgelerini koydum. Onların süpürgesi ayrı arkadaşlar. Kendi odalarını kendileri süpürüp kendileri yerlerini silip tozlarını alıyorlar. O yüzden bu süpürgeyi onlara ayırdım. Evde günlük kullandığım bir süpürge değil. Kızlarımın odası da bu şekilde yan yana yatak aldık. Onlar büyük oldukları için onlara ranza almadık arkadaşlar. Böyle güzel bir odaları var. Dediğim gibi onlar büyük olduğu için ranza almadık, baz aldık onlara. Ranzada daha rahat edemezler diye. Burası kızlarıma ait odaları, süpürgeleri, kendi yaşam alanları arkadaşlar. Ben şöyle bir yataklarını toplamakla başlayayım.
Şöyle balkonda temizleyeyim arkadaşlar. Burayı geçen de göstermiştim. Eşimin burası e, borsa çalıştığı yer arkadaşlar. Markete indi herhalde aşağıya. Batırmış her yere. Çünkü ben hemen o gelmeden şöyle bir e, bezimi yıkadım. Bir temizlik yapayım. Sigarası falan ortalığa bırakmış. beş dakikada burayı hemen temizleyeyim gelmeden. Sonra kızlarımın odasını paspas atacağım, süpüreceğim arkadaşlar. Tekrar orada görüşürüz inşallah. Şöyle yataklarımı toplayayım. Nevresini ben çırpıp sermiştim arkadaşlar. Bu taraftaki. Evet, bu taraftaki. Evet arkadaşlar, halıyı süpürdüm. Kaldırdım halısını. Şu kanepenin altları, yatağın altlarını, masanın altlarını sildim. Sadece şurası kaldı. Burayı sildikten sonra da tozunu da kendileri alsınlar. Ben şöyle güzelce sileyim. Odalarını da temizledik. Halılarını da sermişler. Onlar arkamdan silmişler. Tozlarını almışlar arkadaşlar. Kardeşlerin odasında demiştim ben süpürdüm. Siz e, yerlerini silin, tozlarını alın demiştim. Onlar da yapmışlar. Yerleri de güzelce böyle parlatmışlar ablası onlara. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, yorumlarınıza çok ihtiyacım var. E, yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Yarınki e, vlogumda görüşmek üzere.